Günaydın, yeni videoya hoş geldiniz. Biz kalktık, Deniz'i besledim ettim. Sonra biz kahvaltı ettik. Kahvaltı sofrasını falan kaldırdım. Bulaşıkları yerleştirdim. Tezgahı da sirkelimle sildim. Böyle bir gün arayla sirkelimle siliyorum. Böyle çok fazla sirke kokusu da olmuyor aslında. Bu pandemi başladığından beri bunu kullanmaya başlamıştım. Hala da devam ediyorum. Sıkıp da sildiğim zaman tezgah daha temiz ve parlak gözüküyor. Hem de mikropları öldürmüş oluyor. Şimdi bir çay koydum kendime. Oturdum. Onu içeceğim. Deniz uyandıktan sonra da mutfağı güzelce süpürürüm. Zaten her gün yapıyorum bunu. Canım kek istiyor. Bir kek çırparım ama Deniz kalktıktan sonra bunları yapacağım. Şimdi o kalkana kadar ben de biraz oturayım.
Tekrar fark etmeyi de şey yapmayın. Ne oldu anlat bakayım. Sen nasıl? Yok öyle yaklaşılan bir
Yürümeyen şey ne ya?
Hadi ya. Sen kimsin oğlum? Sen televizyonun başında antenna yiyip
Çok zor. Vereceksin, sevgini vereceksin.
Öf ya, öf ya. Üfleme oğlum, enişteni üfleme. İki tane evlilik ustası var ya. Bize laf Sanki
Sevgini
Sırf eşin isteyeyim diye evliliğinizi bozuyor. Her gün 6 saat yol gidiyor. İçin gel gider. Cevap eminim olmasını istemiyorum. Sabah kalkarsın yanında kapıya kadar. Öğlen yemeğe
Bayağı güzel oldu. Nevresimleri yıkamıştım. Nevresim değiştirdim, yıkamıştım. Şimdi size nasıl katladığımı göstereyim. Çünkü ben böyle katlıyorum, çok pratik oluyor. Denizciğim de şu an yanımda çığlık atıyor. Bir tanesini ayırıyorum. Yastık kılıfını. Şimdi şöyle önce çarşafı göstereyim. Bütünüyle açıyorum çarşafı. Şöyle iki kat katlıyorum önce. İkiye katlıyorum. Bu şekilde mesela dolabınızı açtığınızda böyle çarşaflar, nevresimler birbirine girmemiş oluyor. Daha düzgün duruyor. Hem de alması çok kolay oluyor. Şöyle bir daha ikiye katlıyorum. Bu bozulan yerini düzelteceğim. Bu şekilde böyle bir tane kare elde etmiş oluyorum. Şimdi bunu böyle üçe katlıyorum. Bu şekilde üçe katladım. Nevresimin boyutuna göre şimdi 1, 2, 3 defa da oldu. Bazı nevresim biraz daha uzun oluyor. Yani bazı çarşaf biraz daha uzun oluyor. Onu mesela 4'e katlıyorsunuz. Şimdi bunu kenara alalım. Şu bir tane kılıfı da katlayıp üzerine koydum. Şimdi nevresimi katlayacağım. Nevresimi de aynı mantıkla katlıyorum. Önce 2'ye katlıyorum. Sonra bir daha 2'ye, yani 4 kat olmuş oluyor. Bunun böyle ucunda danteli olduğu için şöyle aşağı doğru alacağım. Bu şekilde 3'e katladım. Şimdi 1, 2, şöyle düzelttiriyorum. 3. Şimdi nevresim, çarşaf, yastık kılıfı. Üçünü de böyle aldım. Bunu böyle, şimdi bu böyle burada güpür olduğu için şöyle ters bir şekilde koyuyorum.
Hepsini buradan içeriye, bunun içerisine koyuyorum. Şöyle düzelttirmek gerekiyor içinde de. Koyarken yamulabiliyor. Şunu şöyle koyuyorum. Bu şekilde yanlarını düzelttiriyorum. Şimdi dolapta da nasıl durduğunu göstereyim. Şöyle. Hepsi böyle daha düzenli durmuş oluyor. Bunlar zaten ayrı olduğu için böyle kenarda. Gardırobun orta gözünde bu şekilde üst üste diziyorum. Aradığım zaman bir misafir geldiğinde mesela aramak zorunda kalmıyorsunuz. Yani sadece kendiniz için de çıkartırken aldığınız zaman bütün her şey içinde oluyor. Siz de nevresimlerinizi böyle katlayabilirsiniz. Eğer sizin de değişik bir katlama yönteminiz varsa böyle nevresimleri, bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. O şekilde de denemek isterim. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Şimdi artık zaten akşam oldu. Deniz'i doyuracağım, uyutacağım. Hadi yarın görüşürüz.
Ben hala kahvaltı sofrasındayım. Öğlen oldu ben sofradan kalkana kadar. Güzel bir kahvaltılık yaptım. Böyle hem doyurucu oluyor hem de çok pratik. Mesela onu deneyebilirsiniz sabahları. Aceleniz varsa hemen hızlı bir şekilde pişirip koyabilirsiniz. Bazen onun üzerine mesela kaşar da koyup bir 5 dakika fırına saldığım zaman daha da lezzetli oluyor ama şimdi vaktim yoktu. Bir an önce yemek istiyorduk çünkü Deniz uyumuştu. Deniz uyanmadan bir an önce kahvaltı edelim istedik. Öyle bayağı güzel olmuş yani. Daha ne kahvaltı sofrasını kaldırdım, ne tezgahı topladım. İşte mutfak gene bir kere süpürülecek, her gün süpürüldüğü gibi. Bugün sadece bir akşam yemeği yapacağım. Başka bir işim yok. Yani bu işleri hallettikten sonra bir akşam yemeği yaptım mı başka bir işim yok. Bütün gün Denizciğimle vakit geçireceğiz artık. Dün yaptığım kek için hiçbir şey söylememişim. Daha yeni fark ettim de. Tarifi çok güzel. Yani baton kek kalıbıyla bu normal dilimli kek kalıpları var ya, onlar da tam tutan bir tarif bu. Eğer buna göre yaparsanız böyle güzelce kabaran, eşit bir şekilde kabaran güzel bir kek elde edersiniz. Sadece burada birkaç tane püf noktası var. İlki mutlaka yumurta ile şekeri en az 2, en fazla 5 dakika çırpın. Yani güzelce köpürürse daha güzel oluyor, daha güzel kabarıyor. Çünkü şekerle yumurta iyice özleşiyor. Önce sıvı malzemeleri ekleyin. Yani bunu mesela bütün keklerde uygulayabilirsiniz. Yani sadece bu havuçlu kek için değil. Bütün sıvı malzemeleri ekleyin. Ardından katı malzemeleri ekleyin. Ama unu mutlaka eleyin. Hani ben orada direkt koyuyorum ama ben elediğim için onu elenmiş undu o. Eğer havuçlu kek yaptığımda içerisine mutlaka bir çay kaşığı kadar zencefil koyuyorum. Merak etmeyin, öyle bir acımsı tadı asla olmuyor. Aksine tarçını daha da ön plana çıkartıyor. Yani çok yakışıyor yani kesinlikle, yani bu konuda tavsiye ediyorum. Size bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok az zencefil koyun. Bir de kuru üzüm eklemiştim. Kuru üzümü de önceden biraz suya koydum. Şişmesi için böyle kuru kuru içerisinde bu sefer çöküyor. Ama suyun içinde şişerse çökmüyor. Her yerine eşit dağılıyor. Bütün malzemeleri ekledikten sonra fark ettiyseniz asla blenderla çırpmıyorum. Blenderla çırptığınızda o puf puf olmasını, o sünger gibi yapısının olmasını bozuyorsunuz. Spatula ile Sürekli böyle yavaş yavaş karıştıracaksınız. Yani her malzeme birbirine karışacak. Zaten fırını önceden açmanız gerekiyor. Bunu biliyorsunuzdur. Döktükten sonra benimki tam 25 dakikada pişti. 180 derece zaten ısınmıştı fırın. Tam 25 dakikada pişti. Hani tabii bu fırından fırına değişebiliyor. Fanlı pişirmeyin kesinlikle. Kupkuru oluyor çünkü üzeri. Bu tarifi denerseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizin de fikirlerinizi almak isterim. Yani böyle nasıl beğenip beğenmediğinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ben havuçlu keki bu şekilde yapıyorum. Yani içerisine ceviz koymadım. Sadece üzerini süslemek için koydum. Gerek duymadım. Bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. O anlık ruh halime bağlı diyeyim. Aslında önceden ben de yani mutfakla bu kadar ilgili değilim. Tamam, evlenmeden önceye kadar. Yani evet biliyordum. Bir şeyler yapabiliyordum. Sürekli zaten annem sağ olsun evlenmeden önce hep böyle yanında olurdum mutfakta. Her şeyi öğretirdi. Hep ondan bir şeyler öğrenmeye çalışıyordum. Zaten mezun olduktan sonra bir sene ben ebelik mezunuyum. Yani şu anda çalışmıyorum. Atamayı bekliyorum. Artık ne zaman atama olur, atanır mıyız? İnşallah artık böyle nasip diyorum. Atama bekleyen herkesin bir an önce atanmasını diliyorum. Tabii bunun içinde kendim de dahilim. O yüzden evlendiğimde böyle bir yemek konusunda falan hiç sıkıntı çekmedim. Çoğu şeyi bilerek evlenmiş oldum. Ama evlendikten sonra iyice mutfağa bağlı olmaya başladım. Daha da böyle bir şeyleri araştırmaya, işte mesela bir kek yaptım. Güzel kabarmadı. Neden kabarmadı? Biraz araştırdım. İşte burada daha farklı bir yöntem kullanmış. Onu kullandım. Ne bileyim, poğaça yoğurdum mesela. Poğaçayı az yoğurduğum için böyle bütün hamur birbirine özleşmediği için güzel olmadı. Bunu araştırdım. Hani böyle sürekli araştıra araştıra her şeyi daha güzel yapmaya çalıştım. Saatlerce mutfakta böyle bir şeyler yapsam hiçbir şekilde yorulmuyorum. Yeter ki mutfakta böyle bir şeyler yapayım. Yaparken toplarım. Normalde hep öyleyimdir. Böyle yaparken hani her şeyi bir yere yığan bir insan da değilim. Çünkü annemden öyle öğrendim. Şu an sadece çocukla, belki de bahane. Yani çocukla biraz toparlayamıyorum. Yani birkaç şey toparlıyorsam da bazı şeyler kalıyor. Önceliğim değiştiği için böyle olmaya başladı. Çünkü önce yani beni anne olanlar çok iyi anlar. Daha yeni anneyim sonuçta. Ama bütün önceliğiniz sadece evladınız oluyor. Hani ne olursa olsun bu. Hani buna özen gösteriyorum. Bu yüzden zaten hani önceliğim sadece Deniz olmaya başladığı için bazı şeyleri eskisi gibi daha düzenli, daha düzgün yapamıyorum. Bunun öncesinde resmen temiz evi temizliyormuşum. Hani onu fark ettim. Her gün ev silip süpürüyordum. Zaten iki kişisin. Eşim sürekli işe gidiyor. İşte onu böyle alışkanlık haline getirmişim. Şimdi devam ettirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince devam ettirmeye çalışıyorum.
Ama şimdi o temizliği yaparken Deniz ağlıyorsa, illa bunu yapacağım deyip çocuğa kulaklarımı kapatmıyorum. Onu bırakıyorum. Hani siz görüyorsunuz ya temizlik videolarında mesela işte süpürüyorum ediyorum. Aslında ne kadar çok kesiliyor o videolar. Çünkü biraz süpürüyorum, bir duyuyorum Deniz bağırıyor. Bırakıyorum, gidiyorum yanına. Biraz oynuyorum, oyalanıyor. Tekrar geliyorum. Gene biraz süpürüyorum, gene gidiyorum. Hani sürekli böyle gel git gel git yapıyorum. Normalde hani yarım saatlik bir işimi 2 saat 3 saatte yapıyorum. Ama evladımla zaman geçirmiş oluyorum. Ben şimdi çayımı içeyim, bitireyim. Ondan sonra güne devam edelim. Akşam yemeğini yapacağım. Fırında patatesli tavuk yapacağım bu fırın poşetlerinde. Ama böyle içerisine su falan koymayacağım. Öyle daha lezzetli oluyor. Önce sosunu hazırlayalım. Buraya bir çay kaşığı kadar kırmızı tatlı toz biber ekledim. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz. Hatta biraz daha koyabilirim. Çünkü patatesler tuzu çekecek. Ardından biraz nane, bolca kekik. Kekik çok yakışıyor. Şimdi sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz zeytinyağı da yapabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullanıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu bir karıştıracağım önce. Ağır ağır pişecek, o yüzden içerisine su eklemeyeceğim. Ve susam. Tavuk yemeklerine kesin, hani benim fikrimce tavuk yemeklerine susam çok yakışıyor. O yüzden genelde susam kullanıyorum. Hele kavrulmuş susam bulursanız o enfes olur. Ama tabii ben şimdi elimde yoktu. Kavurmakla da uğraşmayacağım. Şimdi sos bu kadar. Başka bir şey eklemeyeceğim. Çok böyle baharatlı olsun istemiyorum. Şimdi fırın poşetimin içine önce tavuklarımı. Bunlar böyle kanatla küçük butlar karışık. Tavuklarımı ekledim. Şimdi sostan biraz gezdireceğim. Zaten en sona tekrar karıştıracağım için patatesleri de bu şekilde doğradım. Onları da ekliyorum. Şimdi bütün sosu içine döküyorum. Bunun yanına bir de tarhana çorbası yapacağım. Bu akşamlık yeterli gelir. Hepsini karıştırdım. Şöyle ağzını bağlayacağım.
Üzerine şöyle iki tane delik açtım. Bu şekilde fırına göndereceğim. Yaklaşık olarak 1 saat kadar pişecek. Çünkü 180 derecede pişireceğim. Su eklemediğim için ağır ağır pişireceğim. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.